Bir gün arkadaşımızla oyun oynuyoruz.
Ama <gasps> burada. Burada arkadaşlar ama şu an konuşamıyoruz.
Diyor ki hadi gidelim.
İlayda yazın.
Evet.
Nerede? Yazamıyorum.
Gelmiyor.
İlayda. Ay, arkadaşlar hadi gitme gitme.
Niye?
O bence konuşmuyor. Arayalım mı? Tamam. Arkadaşlar biz bunu çok çekmeyeceğiz. Devamını da gelecek.
Gene öldük.
Evet, sırası oynuyoruz.
Bir şey beklememiş. O bizim karakterimizi biliyor mu?
Evet.
Hı.
Evet. Arkadaşlar bir de abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar burada benden gidiyor, öyle bak arkadaşları göster.
Aa.
Hele bir durup gitsene.
Evet arkadaşlar, şimdi şu karşıya ışınlanacağız. Şuraya geçelim arkadaşlar. 1, 2, 3. O gelmiyor Halil.
Ben yapayım.
Arkadaşlar burada kopya vermişler bize.
Evet.
Yap bakalım hadi. Halil ne yapıyorsun? Ben yanlışlıkla ona değdim diye öyle oldum. Bak gene değdim ona. <laughs> Arkadaşlar bunun devamını gelmesini istiyorsanız abone olun.
Yeşil burkeli.
No. No. Mor mor.
Kırmızı.
Kazandım. Gördüm. Boş ver.
Arkadaşımız önce.
Arkadaşımız gelmemiş.
Orada.
Tamam hadi bekleyelim onu. Nerede? Dur bekle. Hani ha, gelmiş.
Bak.
Hadi gidelim.
Gel bizi bekle.
İleride gelelim mi? İleride YouTube çekiyoruz.
Hı. O neden bir şey hiç beklemiyor?
Ne bileyim. Bence İlayda oynamıyor. Arkadaşlar şu an o aramadık. Direkt oyuna girdi. İlayda yazdık da
Bizi beklemezse biz de onu beklemiş.
Arkamızda. Alo. Düşecek.
Hayır hayır.
Arkadaşlar hiç ölmeyeceğiz.
Arkadaşlar hiç ölmedim. Aşağı düşecektim, ölmedim. Arkadaşlar orada aşağı ölüyoruz. Aşağı değdim işte ölüyoruz.
Hayır. Halil öldü.
Çırayla. Yani diyecektik hepinize merhaba arkadaşlar.
Dedik. Evet. Arkadaşlar şu an İlayda'nın haberi yok video çektiğimizden. Ona göndereceğim.
Ben de kendi arkadaşıma.
Sen okula gitmiyorsun.
Yo var atla.
Halil bilmiyor ya, bizi bekliyor. Var. Sarı.
Yani bilmiyorum.
Hayır. O bilmiyor. Gelsene. Kazandık.
Kaçanım.
Arkadaşlar şimdi şurada ışınlanacağız. O kızın olduğu yere. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar biz biraz ilerledik. Hadi şu merdivene kadar gidelim mi? Bak dur. Öbür tarafa bak. Öbür tarafa.
Buraya kadar.
Aa, şu merdivenin üstüne kadar. Hadi 1, 2, 3.
3. Durun.
Dur. 1, 2.
Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar kardeşim yok. Yani kardeşimizi akülü arabaya götürdü. Yani
Aa, sıra bende. Merdiven daha gelmedik mi?
geldik.
Yok gelmemiş.
Bakalım. Dur şuraya geç.
Gelmemişiz Ali, ne diyorsun?
Dur bir bak. Bir ver.
Ha gördüm gördüm, tamam boş ver. Videoyu bak şu yukarıda açalım.
Tam ova.
Şu yukarıda. Çok mu? Yok yok çok çok yok. Ali bence şu açalım. Şuradaki merdivende açalım.
Hı?
Daha fazla hiç öldü mü?
Görmedim ben.
Ses gelmedi. Aşağıya. Öldün değil mi?
İnternette görürsün videomuzu. Bakalım hiç oynadım mı?
Ha, yanımıza kim?
Ben kılıçmış değilmiş. Ah, abi. Kalacağım. Ben açacağım. Ben açacağım.
Halil, videoyu bitiriyoruz.
Arkadaşlar bay bay.
Durun.
Videomuz bu kadar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.
Kanalıma abone olun.